Merhaba çocuklar. Bugünkü matematik dersinde sizlerle dört, beş ve altı basamaklı sayıların çözümlenmesini işleyeceğiz. Önceki yıllarda biz üç basamaklı sayıları öğrenmiştik zaten. Bunların basamak adları birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı olarak öğrenmiştik, nitelendirmiştik. Peki bu sınıfta ise biz sizinle dört, beş ve altı basamaklı sayıların basamaklarını ve okunuşlarını öğreneceğiz. Önce bunların basamak isimlerini isterseniz sizinle yazalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağını, on binler basamağını ve yüz binler basamağını sizlerle öğreneceğiz. Bu basamakları öğrendikten sonra çocuklar sizlerle biz sayıları kolay okumak ve adlandırmak adına bunları bölüklere ayırıyoruz. Üçerli gruplar halinde ayırdığımız zaman ilk kısmımıza biz birler bölüğü diyoruz. İkinci kısma ise binler bölüğü diyoruz. Peki bu bölüklerde ne yapıyoruz? Bu bölüklerde binler bölüğündeki sayıdan sonra bin demeyi unutmuyoruz yazarken de ya da okurken de. Yani sayımız iki yüz on beş nokta, yani birler, binler bölüğü bittiği için bin altı yüz yetmiş beş olacak. yetmiş beş olarak nitelendiriyoruz. Ya da bir sayı yazarken yirmi beş bin on iki olarak okuyoruz sayımızı. Şimdi bu kağıtta yine sizlerle bölük ve basamak adlarını daha ayrıntılı bir şekilde yazmak istiyoruz. Basamağımızı yazıyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Farklı bir bölüğe geçtiği için bunu farklı bir renkle gösterelim dedik. Binler basamağı. Yani biz buraya ne demiştik? Birler bölüğü, buraya da binler bölüğü demiştik. Bir de sizlerle altı basamaklı bir sayı okuyalım. Örneğin bu sayımız birler bölüğünde Ve binler bölüğündeki rakamlara bakıyoruz. altı yüz seksen iki bin üç yüz elli yedi. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı olarak nitelendiriyoruz. Sayıları çözümlemeyi öğreneceğiz. Burada bir sayımız var. Bu sayımızda iki hangi basamakta? Birler basamağında. O zaman sayıyı biz bir ile çarpıyoruz. yedi hangi basamakta? Onlar basamağında. Buradaki rakamı onla çarpıyoruz. Her basamaktaki rakamı bulunduğu basamaktaki değeriyle çarpıyoruz. Yani beş eğer yüz binler basamağındaysa yüz binle çarpıyoruz. yüz binle çarptığımız zaman bulduğumuz sonuç ne oluyor? Basamak değeri oluyor. Her sayı bulunduğu basamaktaki değerini kazanıyor. Peki biz bunu nasıl çözümlüyoruz? Mesela burada bir sayımız var. otuz dört bin beş yüz doksan yedi. Kaç basamaklı bir sayı? beş basamaklı. beş basamaklıysa demek ki on binler basamağı. Demek ki üç tane on binlik var. Artı dört tane binlik var. Artı beş tane yüzlük var. Burada gördüğünüz gibi dokuz tane onluk var. Ve yedi tane de birlikten oluşan bir sayı. Biz buna çözümleme diyoruz. Çözümleme sonrasında her rakamın değerini öğrenmiş oluyoruz. Basamak değerlerini öğreniyoruz. Basamak değerlerini öğrendikten sonra çocuklar çözümlemede biraz kafalarımızı karıştıracak bir şeye gel. Buradaki sayımızı okuyalım. Birler basamağı beş, yüzler basamağı sekiz, onlar basamağı bir, on binler basamağı üç, binler basamağı da iki. En büyük basamak hangisi burada? On binler basamağı. On binler basamağı beş basamaklı bir sayı. Hemen beş tane çizgimi çiziyorum. Başlıyorum. On binler basamağı üç. Kafanızın karışmaması açısından karışık da yazabilirsiniz ama sırayla da gidebilirsiniz. Sonra binler basamağına bakıyorum. iki. Yüzler basamağına bakıyorum. sekiz. Onlar basamağına bakıyorum. bir ve birler basamağına bakıyorum. beş. Yani bizim sayımız otuz iki bin sekiz yüz on beş oluyor. Şimdi sizlerle bir çözümleme örneği yapmak istiyorum çocuklar. Basamak hangi basamakta? Birler basamağı. beş Hangi basamakta? On. Hangi basamakta? Yüzler basamağında. bir, on binler basamağında. iki, yüz binler basamağında. iki. Bir çözümleme örneği yapacağım. Böylece konuyu daha iyi pekiştirmiş ve kavramış olacaksınız. Örnekte bize verilen sayı yedi bin yedi yüz altmış. Binler basamağı yedi bin, yüzler basamağındaki değeri, rakamın değeri yedi yüz, onlar basamağında rakam altmış, birler basamağında da sıfır. Şimdi ikinci örneği yapacağız. Sayıyı hemen üçerli grupluyorum. Birler bölü, binler bölü. doksan iki bin iki yüz yetmiş beş dedik. O zaman bu sayı beş basamaklı ve on binlerden başlayacak. on binler basamağındaki değeri doksan bin olacak. iki binler basamağındaki değer rakam, binler basamağındaki rakamın değeri iki bin olacak. iki yüzler basamağında iki yüz, yedi onlar basamağında yetmiş ve beş birler basamağında beş olarak değer alacak. Şimdi bir sonraki örneğe bakalım. Bu da yine beş basamaklı bir sayı. Hemen ayırdık, üçerli grupladık. Birler bölü, binler bölü. dokuz, on binler basamağında yine doksan bin olacak. dört binler basamağında dört bin, üç yüzler basamağında üç yüz, sekiz onlar basamağında seksen ve bir birler basamağında bir. Sayıyı biraz daha zorlaştıralım ve altı basamaklı yapalım. altı basamaklı sayımız burada üçerli hemen grupladık. sekiz yüz elli bin yedi yüz seksen yedi olsun. altı basamaklı olduğu için yüz binler basamağından başlıyoruz. yüz binlerde rakam sekiz, basamak değeri kaçtır? sekiz yüz bin. on binler basamağında beş, basamak değeri elli bin. Binler basamağında sıfır. Demek ki sıfır çarpı bin sıfır olacak. Binler basamağında sıfır. Yüzler basamağında yedi, yedi yüz. Onlar basamağında sekiz, basamak değeri seksen ve birler basamağında bir, yedi, basamak değeri yedi olacaktır.